Selamlar, iyi haftalar şimdiden, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Biliyorsunuz bir süredir Instagram yok. O yüzden hani birçoğunuz da girebiliyor olabilir ama bir duyuruyla başlamak istiyorum. O yüzden bildiğiniz gibi uzun süredir burç yorumlarını ve astrolojik öngörüleri Instagram üzerinden paylaşıyorum. Günlük burç yorumları paylaşıyorum. İşte bir sonraki gün nasıl olacağını paylaşıyorum. Bunları hala paylaşmaya devam ediyorum. Ancak Instagram'ın kısıtlanmasından, kapanmasından sonra artık yani birçoğumuz sıkıntılar yaşamaya başladık. İşte başka şeylerle de bağlanmak zor olabiliyor. Astrolojik danışmanlıklar için de genel olarak Instagram üzerinden konuşuyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi tekrar açılabilir ama ileride tekrar yaşanabileceğini de göz önünde bulundurarak sizlerle iletişimi sürdürebilmek adına bir adım attım ve bir Telegram kanalı açtım. Bu kanal aracılığıyla hem sizinle içerikler paylaşabileceğim hem de duyuru kanalı olacak orada. İşte önemli zamanları, dolunayları, belki böyle astrolojiyle ilgili önemli bilgileri buradan paylaşmayı düşünüyorum. Dediğim gibi Instagram'da yine günlük olarak paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu yasaklar uzun sürerse belki onun için de artık başka bir çözüm bulmaya çalışırım. Ve sizinle iki tane link paylaşacağım açıklama kısmında. İlkinden duyuru kanalıma katılabilirsiniz. Tıklayıp ikincisinden de benimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Danışmanlık randevusu almak istiyorsanız, işte belki yine danışmanlıklarla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa ikinci paylaştığım link üzerinden bana direkt ulaşabilirsiniz. Telegram'da hem sizlerle daha yakın ve kesintisiz bir iletişimde olacağımızı düşünüyorum. Şimdi burç yorumlarına ve haftalık bizi neler bekliyor bunlara beraber göz atalım. Gökyüzü bu hafta bize neler söylüyor? Bir dolunay var önümüzdeki hafta. Onun öncesinde aslında bu haftayı böyle değerlendirmek iyi olabilir. Şimdi korkutmak gibi değil ama birazcık böyle zorlayıcı bir dolunay olacak. O yüzden bu haftayı güzel değerlendirin, ona göre dinleyin derim. Hadi şimdi gelin dinleyelim bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, selamlar, iyi haftalar. Şimdi bakalım bu hafta neler var, sizleri neler bekliyor. Öncelikle bu haftaya Mars ve Jüpiter arasında bir kavuşum açısıyla başlıyoruz. O yüzden enerjiniz doruklarda olacak. Bu kavuşum sizin birinci evinizde olacak çünkü her ikisi de şu anda İkizler Burcu'nda. O yüzden bir enerji patlaması getirecek bu size. Kendinizi bir süper kahraman gibi hissedebilirsiniz. Her işi aynı anda yapma isteği çok fazla olabilir. Fiziksel enerjiniz yüksek olacak. Yeni başlangıçlar yapmak için harika hissedeceksiniz kendinizi. Ama burada kendinizi yormamaya dikkat etmeniz iyi olur. Uzun zamandır ertelediğiniz bir spor salonuna kaydolabilirsiniz. Yapmak istediğiniz ama yapmadığınız böyle fiziksel aktiviteleri yapabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkarmaktan çekinmeyeceğiniz bir hafta olsun. Çünkü bunun için çok güzel bir destek alıyorsunuz gökyüzünden bu hafta. Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin iletişim yetenekleriniz zaten güçlü ama bu hafta ekstra parlayacağınız bir hafta. İletişimde, sosyal medyada veya böyle günlük hayatınızda dikkat çekici paylaşımlar yaparak çevrenizdeki insanları etkileyebilirsiniz. Zekanızla, cazibenizle böyle insanları büyüleyeceğiniz bir haftadasınız, hatta bir dönemdesiniz. Kısa yolculuklar, kısa süreli eğitim fırsatları karşınıza çıkabilir.
Yeni insanlarla da tanışmak, böyle bilgi alışverişi yapmak için çok çok güzel bir hafta. Bunu bu açıdan değerlendirin. Bu hafta ekstra böyle iletişimde ekstra parlayacağınız bir hafta diyebiliriz sizler için. Mars ve Satürn karesi ise bu hafta sizin özellikle kariyer ve kişisel hedeflerinizle alakalı konudaki zorlukları karşınıza çıkarabilir. İş yerinde bir üst pozisyon için çaba sarf ediyorsunuzdur ama bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Böyle sabırlı olmanız gereken bir süreç olabilir bu konularla alakalı. Özellikle kariyer alanında engellerle karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Ama burada kendinizi test ederek kendinizi birazcık daha zorluklara karşı nasıl dayanıklı olabilirim? Bunun şu anda yaşadığım sürecin üstesinden nasıl gelip daha çözüm odaklı gidebilirim gibi düşünmeniz size çok daha iyi gelecektir. Çünkü siz kendinize ve yeteneklerinize güvenerek zaten hakkınız olanı eninde sonunda alacaksınız. O yüzden bu süreç sizi çok daha güçlü yapacak gibi görünüyor. Merkür Uranüs karesiyle beraber de ani beklenmedik şaşırtıcı gelişmeler, sizin zihinsel olarak her zamankinden çok daha fazla aktif olduğunuz ama bunun yanı sıra bu aktiflikle beraber kafanızın karıştığı, dikkatinizin bozulduğu bir süreç de olabilir. Özellikle uyku düzeninize bu hafta ekstra dikkat edin. Çünkü hem zihinsel aktiviteniz çok yüksek olabilir hem fiziksel olarak çok hareketli olabilirsiniz. Dinlenmeye mutlaka ama mutlaka zaman ayırın. Sezgilerinize kulak verin. Hatta mümkünse meditasyona bolca zaman ayırın ve bu hafta mümkünse ani kararlar almaktan kaçının. Her şeyin altından bir sürpriz çıkabilir. Ben bir şey yapmadan önce bir bunun üstüne uyuyayım, bir bakayım neler olabilir diye düşünün lütfen. Güneş ve Şiron arasında ise bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu hafta bu sizin sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkilerinizde iyileşme ve şifa enerjisini beraberinde getiriyor. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızla yeniden bağlantı kurabilirsiniz. Böyle eski kırgınlıklar varsa bunları onarabilmek için böyle adımlar atabilirsiniz. Bu hafta topluluklar içinde kendinizi çok daha rahat ifade ettiğiniz, işte grup çalışmaları içinde yer aldığınız, kendinizi iyi hissetmek için daha fazla böyle gruplarla beraber olduğunuz bir hafta olabilir. Sevgili ikizler, bu hafta hayatınızda aslında yepyeni sayfalar açılabilir. Enerjiniz oldukça yüksek. Zihninizde adeta böyle bir fırtına kopuyor. Değişim rüzgarlarına kapılmaktan korkmayın ama bu değişim rüzgarlarına kapılırken lütfen iç sesinizin de ne dediğine mutlaka bakın. Mutlaka dinlenmeye zaman ayırın ve kendinize iyi bakarak ilerleyin sevgili ikizler. Şimdi bu haftanın kısa çalışmasına gelelim ve hep beraber yapalım. Şimdi rahat olduğunuz bir yerde olun ve bu kısa meditasyon ve olumlama çalışması için hazırlanın. Bu iç huzurunuzu bulmanıza, enerjinizi çok daha pozitif bir yerde keşfetmenize yarayacak bir çalışma olacak. O yüzden rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi hazır olduğunuzda kapatın ve derin bir nefes alın.
Burnunuzdan derin bir nefes alın. Birkaç saniye boyunca nefesi tutun ve yavaşça nefesi verin. Bu nefes alışverişini birkaç kez tekrarlayacağız. Her nefes alışınızda taze, pozitif enerjinin vücudunuza dolduğunu hissedin. Her nefes verişinizde ise stresin, negatif enerjinin sizi terk ettiğini hayal edin. Şimdi tek tek ayak parmak uçlarınızdan başlayarak ve tepeye doğru vücudunuzun her bir parçasını tek tek gevşetin. Ayak parmak uçlarınız, bilekleriniz, diziniz, kalçanız, omuzlarınız, elleriniz, boynunuz, başınız, ağzınız, böyle ağzınızı biraz hafifçe açabilirsiniz. Tek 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 rahatladığını hissedin. Sadece nefesinize odaklanın bu sırada. Eğer zihniniz başka düşüncelere kayarsa nazikçe serbest bırakın ve tekrar nefesinize geri dönün. Ve hazır hissettiğinizde benimle beraber şu olumlamaları söyleyebilirsiniz. Bunlar bu hafta sizi duygusal olarak çok daha dirençli olmanıza yarayacak olumlamalar olacak. Öfkemi sağlıklı ve yapıcı yollarla ifade ediyorum. Duygularımın farkındayım ve onları kabul ediyorum. Adalet ve hakkaniyet için cesurca duruyorum. Güçlü ve kararlıyım. Karşılaştığım zorluklar beni daha da güçlendirir. Haksızlıklara karşı dirençliyim. Ve sizler içinizden başka her ne geliyorsa bunları da söylemeye devam edebilirsiniz. Meditasyonu bitirirken derin bir nefes daha alın ve yavaşça verin. Yavaşça gözlerinizi açın ve birkaç dakika boyunca sakin ve huzurlu bir şekilde anın tadını çıkarın ve sadece orada durun. Bu olumlamaları gün boyunca da dilediğiniz zaman tekrarlayarak içsel gücünüzü ve direncinizi artırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta bazı zorluklar, bazı sınırlamalar, bazı kısıtlamalar bizi öfkelendirebilir, bizi sinirlendirebilir. Hatta bizi belki de umutsuzlaştırabilir. Ama unutmayın, her şey geçici. Her şey geçici. Bunu lütfen unutmayın. Sevgiler.